Arkadaşlar. Hocamızın karşılaşmayı değerlendirmesiyle başlayalım. Sonra varsa sorularınıza geçeriz.
Herkese iyi akşamlar. <clears throat> Öncelikle tabii çok üzgün olduğumuzu söylemek istiyorum. Bizim adımıza şampiyonluk maçı olduğunu maçtan önce de arkadaşlarla paylaşmıştık. Net bir şekilde buna inandığımızı, son maça bunu taşıdığımızda şampiyon olacağımıza inandığımı net bir şekilde arkadaşlarla paylaşmıştım. Son maça taşıyamadık. Puansal olarak hala matematiksel olarak devam etse de bu. Bugün kazanmış olsaydık şampiyon bizdik diye düşünüyorum. Böylesine önemli şampiyonluk maçında da takımın motivasyon olarak da biraz da geride kalması da bizim adımıza hepimizin sorgulaması gereken bir durum açıkçası. Üzgünüm, çok üzgünüm. 8 haftadır oynanan cesaretli, en azından umut veren sürecin bu şekilde yansımasının olmasını açıkçası ben de beklemiyordum. Bize yakışmadı. Bunu söyleyebilirim. Oyuna zaten hiç girmeyeceğim. Neyi çalıştıysak aslında karşımıza da o çıktı. Net oyun planları belli olan bir takım Sivasspor. Yıllardır aynı oyun oynayan bir hocaları var. Oynatmaya çalışan bir hocaları var. Biz neyi çalıştıysak o çıktı. Sonuç itibariyle bize yakışmadı. Bunu söyleyebilirim.
Soru var mı arkadaşlar? Yoksa teşekkür ediyoruz. İyi akşamlar.
Yani hala ve hala hangi şartlarda olursa olsun son maçların garantisi yok. Yani iki takım adına da yok. Ama kazanıldığı takdirde yine avantaj Beşiktaş'ın ve az gol değil, 4 golden bahsediyoruz. Yani 2 gol artı bir üste geçmesi için 3 gol.
2 gol.
Beşiktaş'ın da kazandığını, 1-0 kazandığını düşünürsek 4 gol atması gereken bir Galatasaray var. Yani Galatasaray açısından da durum öyle bugün yakalanılan eşit puan olduğu nokta itibariyle de 1-0'ın da Beşiktaş'ın kazanmasında Galatasaray'ı mutlu etmeyeceği, 2-0'ın da 3-0'ın da yetmeyeceği bir durum var. O açıdan yani tabii ki heyecanlar herkes için geçerli ama hala tahtada ve tabelada durum Beşiktaş lehine bu şekilde görüşüyor.
Tabii ama yani gecenin kazananı Galatasaray olduğu için yani duygularını bu şekilde ifade etmeleri de gayet de doğal.
Evet. Onlara saygı duyuyoruz. Tabii orada bir sıkıntı yok. Onlar için değil.
Neticede yani hatta işte Arda belki de bu akşam Galatasaray taraftarlar bir şampiyonluk sevinci bile yaşamış olabilirler diye bir ifade kullanmış.
Tabii.
Çünkü yani mevcut durumda Haftaya 41. haftaya 3. basamakta girip liderle aranızdaki puan farkı, ikinci ile aranızdaki puan farkı var iken bugün son hafta kazanmanız ve eğer fazla gol atmanız durumunda Beşiktaş'a göre belki de şampiyonluğu, yani şampiyonluğu elde
Normaldir bunlar Ersin. Yani düşünce olarak
Şu an elinize bir şey geçti.
edeceksiniz belki de. Tabii.
tabii canım, düşünce olarak da normaldir.
Bundan önce elinizde değildi.
Direksiyonda değildiniz.
Tabii direksiyonda değildiniz.
Yine Beşiktaş'ın elinde tabii ki. Yine avantaj yani sonuçta tabii.
Tabii ama gole bağlı artık her şey. Kim fazla gol atarsa'ya döndü.
Yani önce kazanmaya bağlı,
+2 sadece bir avantaj.
galip gelmeye bağlı, arkasından da gole bağlı.
%100 tabii ki.
Şimdi şöyle bir şey düşünelim. Bugünkü maçlar daha başlamadan önce Galatasaray taraftarı şunu düşünüyordur. Hani Arda dedi ya, hoca Fatih Terim ikisi de kaybeder diye. Galatasaray taraftarı da bunun hayalini mutlaka kuruyordur. Ya Fatih Karagümrük iyi takım. Sivasspor 17 haftadır kaybetmiyor. Fenerbahçe'ye belki bir sürpriz yapar. Fatih Karagümrük'te Beşiktaş'ın eksikleri var. İyi bir takım, oyuncuları var. Belki puan alabilirler. Biz ligden düşmüş Denizlispor'a karşı deplasmanda atabildiğimiz kadar atmamız lazım. Yani gol averajı yapıyordur Galatasaray taraftarı. Bugün saat 20.30'da mutlaka 3 puanı biz kesin alırız. Yeneriz. Takımımız güçlü. Denizlispor'da ligden düştü. Mücadele ederler tabii ki neticede. Ama ettiler de hatta 2-1. Uzun süre 2-1 gitti.
Sevgiler.
Penaltılar skoru değiştirdi yani.
Sevgilersin. Bir şey söyleyeceğim. Selçuk Konya'da
7 tane ihtimal bir araya geldi.
topu frikiğin başına geçtiğinde, yakın çatala vurduğunda topu orada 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 7 tane ihtimal, bunlar bunlar olacak.
Tabii.
Biz Avrupa Şampiyonası'na gidecektik. Şimdi kimileri diyor ki Fatih Hoca balı var. Ya Fatih Hoca'nın balı falan yok. Fatih Hoca diyor ki bunlar bunlar olabilir, ben hazırlıklı olayım diyor. Ben işimi yapayım, ben olayın içinde kalayım. Bunlar bunlar olursa bana fayda sağlasın diyor. Doğru mudur? Doğru olan bu. Önce işini yapacaksın. Sana lazım olanı alacaksın.
Doğru olan kendi maçlarını bir defa kazanmak.
Sonra
Doğru mu?
onlar oldu mu olmadı mı ona bakacaksın. Ama önce işini yapacaksın. Bu akşama dair de o var. Fatih Hoca derbiyi kazanarak sonra işte şunlar olur bunlar olur hesaplayarak yarışın içinde kalmak istedi. Şimdi Sergen Hoca'yı bu akşam şu anlamda eleştiremem. Mevcut kadronun içinde oyuna da hamle edebileceği şansı kalmadı. Yani çok çok güçsüz, çok yani elindeki gücü elinden alınmış kadroyla mücadele ediyorsun.
Ömerciğim 2 haftadır 3 haftadır
Ve bu son 3-4 haftadır böyle geliyor. Derbiye de müdahale edemedin.
yetmiyor. Yani kadro derinliği diyelim. Kadro derinliği bu iki maçı oynamaya yetmedi Beşiktaş'ta.
Yetmiyor. Bugün Ljajic
Ali abi,
Yani bir tek burası var.
sakatlandı. Kenarda bir tek Mensah var. Rıdvan'ı belki skoru değiştirebilirim diye yani bir sol beki hücumcu oyuncu gibi
Tek ofansif hamlesi Mensah.
Mensah'tı.
Ljajic de sakatlandı. Onun da zorunluluktan değişti.
Yarım ofansifle Rıdvan. Derbide de öyle oldu. Yarım ofansif Rıdvan oldu.
ya N'Koudou çıkıyor mesela. N'Koudou, Necip çıkıyor, Rıdvan falan giriyor yani. Şimdi düşün.
Nereye kadar gideceksin? Nasıl, ne hayal ettireceksin? Çok kolay değil bu. Yarışın içinde kolay değil. Bu virajlarda kolay değil. Bu virajlar tecrübeyle geçebileceğin virajlar. O yüzden şunu yapmak kısmen daha iyiydi. Kısmen. Bu akşama dair yapılabilecek ki belki istemiştir Sergen Hoca. Belki oyuncu o coşkuya yenik düşmüştür. Ama rakip 10 kişiyken eldeki kuştan olmak üzücü tarafıydı bu akşam Beşiktaş adına. Yani bunun
Tabii. Ya bir de şöyle bir durum da var.
hesabı yapılıyor şu anda.
Şimdi Galatasaray Denizli'de galip o esnada. Galatasaray Denizli'de galip. Fenerbahçe Sivas'a karşı kendi evinde mağlup.
Malum.
Yani sizin bir puan, bir puan dediğiniz gibi.
Eldeki kuş.
Yani artık hani 1-1'e bile bitirebilirsin
Tabii.
Her şey senin elinde.
maçı.
Ya Galatasaray
Her şey senin
O nokta.
bu Galatasaray maçı için de geçerliydi Ersin'cim.
elinde. Yani
Galatasaray maçında da Beşiktaş oyunu hayır işte geriye dönüp baktığın zaman tabii ki.
hocam o geride kalmış zaten. Yani bugün oynanan maçlar aynı anda derbide oynuyorsunuz. Rakibinizle beraber oynuyorsunuz. Statta, Deniz'de arkadaşlar kaç kaç durum? Hocam Galatasaray 2-1 önde. Sivas Fenerbahçe, Sivas Fenerbahçe mağlup durumda. 1-1. Yani öncesinde de matematik hesabını
Ersin
Ama strateji aynı yerden geliyor Ersin'cim.
yaparsınız 1-1.
Onun altını çizmeye çalışıyorum.
matematik çok net abi.
Yani geçen hafta da bu stratejiyi yapabilirdin.
4 yetiyor sana.
Nasıl?
Hayır, matematik 4 yetiyor sana.
Yani kadro derinliğin yok.
Tabii biri alacaksın
Biri alacak.
Sıkıntılı bir oyuncu grubun var.
önce. Doğru.
Derdin ki oyunu şurada tutayım. Kitleyeyim oyunu. En azından savunma anlamında bir puan alayım derbi maçtan. Ha bu maçı da bir puanla bitireyim. Bu maçı da bakardın o zaman. En azından Galatasaray'ı da ve rakibini de bir yerde tutardın. Bugün dediğimiz gibi dışarıda kalıyor.
Derbi berabere bitse Galatasaray dışarıda abi zaten.
Yani şimdi bu tür şeyler var oyun içerisinde. Tabii şimdi bugün bunları belki geriye dönüp konuşabiliyoruz ama eldekini de bazen dönem dönem işte oyun içerisinde veya öncesinde planlarken bunları da bir alternatif olarak düşünmek lazım.
Ya Galatasaray maçı için bir şey demem. Yani tabii ki tutabilirsin oyunu. Oyunu sadece beraberlik üzerine kurabilirsin. 1-0 geri düştüğünde 1-1'i yakaladığında başka bir şey oynayabilirdi. Ama şu da var. Ben bir rakibimi dışarıda bırakmak isteyeyim, oyunumdan vazgeçmeyeyim demiş olabilir. Yapamadığında konjektüre dönmek vardı. Bugün de o. Bugün 1-1. Şimdi maç 1-0 olsa, 1-0 geride olsan yüklen tabii skoru bulmak adına. Orada 2'yi yesen tamam ama 1-1 iken o 2'yi yemeyeceksin. O 2 gelmeyecek yani.
Teknik adamlar arka arkaya ekranlara geliyor. Fatih Terim vazgeçmeyeceğimizi her zaman söyledik. Vazgeçmedik. Sonu inşallah çok iyi biter. Vazgeçmeme duygusunu her oyuncuma aşıladığımızı düşünüyorum. Son dakikada yediğimiz gollerle 9 puan kaybettik. 11 maçı 10 kişi oynadık. Biz bayağı sıkıntılar çektik. Ona rağmen biz buradayız. Bugün mesela penaltı pozisyonları